Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Yirmi dokuzuncu söz. Bekayı ruh ve melaike ve haşre dairdir. Ruhun bekası, ölümsüzlüğü, sonsuzluğu ve melekler ve öldükten sonra dirilme hakkındadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim. Kulir ruhu min emri rabbi. O gece Rablerinin izniyle ruh ve melekler her türlü iş için iner de iner. Kadir Suresi dört. De ki, ruh Rabbimin bir emri, emir aleminden bir tecellisidir. İsra Suresi seksen beşinci ayet. Şu makam, şu konu iki maksadı esasla, iki temel maksatla bir mukaddimeden, ön sözden, girişten ibarettir. Mukaddime, ön söz, giriş. Melaike ve ruhaniyatın vücudu, meleklerin ve ruh cinsinden maddesiz ve görünmez varlıkların varlığı, insan ve hayvanların vücudu varlığı kadar kat'idir, kesindir denilebilir. Evet, on beşinci sözün birinci basamağında beyan edildiği, açıklandığı gibi, hakikat katiyen, kesinlikle iktiza eder, gerektirir ve hikmet, varlıkların yaratılışındaki sayısız gaye ve fayda yakinen, şüphesiz olarak ister ki, zemin, yeryüzü, dünya gibi semavatın dahi göklerin de sekeneleri, sakinleri, yaşayanları bulunsun. Ve zişuur sekeneleri, şuur sahibi bilinçli sakinleri, yaşayanları olsun. Ve o sekeneler, göklerde yaşayanlar, o semavata münasip, o göklere uygun bulunsun. Şeriatın lisanında, din literatüründe pek çok muhtelifül cins, farklı cinsten olan o sekenelere, göklerin sakinlerine melaike, melekler ve ruhaniyat, ruh cinsinden maddesiz ve görünmez varlıklar, ruhaniler tesmiye edilir, adı verilir.
Evet, hakikat böyle iktiza eder, böyle gerektirir. Zira çünkü şu zeminimiz, yeryüzümüz, dünyamız, semaya nispeten gökyüzüne oranla küçüklüğü ve hakaretiyle beraber, küçüklüğü ve hakirliğiyle birlikte zişuur mahluklarla, şuur sahibi bilinçli yaratıklarla doldurulması, ara sıra boşaltıp yeniden yeni zişuurlarla, şuur sahibi bilinçli varlıklarla şenlendirilmesi işaret eder. Belki tasrih eder, açıkça gösterir ki, şu muhteşem burçlar sahibi olan, müzeyyen, süslü kasırlar misali olan, süslü saraylar gibi, süslü saraylar benzeri olan semavat dahi, gökler de nuru vücudun nuru olan, varlık nurunun nuru, ışığı olan zihayat, hayat sahibi canlı varlıklar ve zihayatın hayat sahibi canlı varlıkların ziyası, ışığı olan zişuur, şuur sahibi bilinçli varlıklar ve zevil idrak, idrak sahibi, anlayış sahibi mahluklarla, yaratıklarla elbette doludur. O mahluklar, o yaratıklar dahi ins ve cin, insanlar ve cinler gibi şu sarayı alemin, şu alem sarayının, kainatın seyircileri ve şu kainat kitabının mütalacıları, okuyup inceleyicileri ve şu saltanat-ı rububiyetin, Rab olan Allah'ın saltanatının, hakimiyet ve egemenliğinin dellallarıdırlar, ilancılarıdırlar. Külli ve umumi ubudiyetleri ile, kapsayıcı ve genel kulluklarıyla kainatın büyük ve külli kapsamlı mevcudatın, varlıkların tesbihatlarını, tesbihlerini temsil ediyorlar, gösteriyorlar. Evet, şu kainatın keyfiyatı, nitelikleri, özellikleri onların vücutlarını, varlıklarını gösteriyor. Çünkü kainatı haddü hesaba gelmeyen sayısız, dakik, ince, hassas sanatlı tezyinat süslemeler ve o manidar mehasin ile, o manalı anlamlı güzelliklerle ve hikmettar, hikmetli, sayısız gaye ve faydalarla dolu nukuş, nakışlarla süslendirip tezyin etmesi, zinetlendirmesi, süslemesi, bilbedahe, apaçık ona göre mütefekkir, Tefekkür eden, düşünen ve istihsan edicilerin, beğenenlerin ve mütehayyir, hayranlık duyan, hayran olan takdir edicilerin enzarını, bakışlarını ister. Vücutlarını, varlıklarını talep eder, ister. Evet, nasıl ki hüsün, güzellik elbette bir aşık ister, taam, yemek ise aç olana verilir. Öyleyse şu nihayetsiz hüsnü sanat içinde, şu sonsuz sanat güzelliği içinde gıdayı ervah, ruhların gıdası ve kutu kulüp, kalplerin gıdası elbette melaike ve ruhanilere, meleklere ve ruh cinsinden maddesiz ve görünmez varlıklara bakar, gösterir. Madem bu nihayetsiz tezyinat, bu sınırsız sonsuz süslemeler, nihayetsiz sonsuz bir vazifeyi tefekkür, tefekkür ve düşünme vazifesi görevi ve ubudiyet ve kulluk vazifesi görevi ister. Halbuki ins ve cin, insanlar ve cinler şu nihayetsiz vazifeye, şu sınırsız sonsuz göreve, şu hikmetli, sayısız gaye ve faydalarla dolu nezarete, gözcülüğe, şu vüs'atli ubudiyete, şu geniş kulluğa karşı milyondan ancak birisini, milyonda birini yapabilir, yerine getirebilir. Demek bu nihayetsiz, bu sonsuz ve çok mütenevvi, çok çeşitli olan şu vezaif ve ibadete, şu vazifelere, görevlere ve kulluğa nihayetsiz melaike envaları, sonsuz melek çeşitleri, ruhaniyat ecnasları, ruh cinsinden maddesiz ve görünmez varlıkların cinsleri lazımdır, gereklidir ki şu mescid-i kebir alemi, şu büyük alem mescidini, kainatı saflarıyla doldurup şenlendirsin. Evet, şu kainatın her bir cihetinde, şu kainatın her tarafında, her bir dairesinde, her alanında ruhaniyat, ruh cinsinden maddesiz ve görünmez varlıklar, ruhaniler ve melaikelerden, meleklerden birer taife, birer topluluk, birer vazife-i ubudiyetle, birer kulluk vazifesiyle muvazzaf, görevli olarak bulunurlar. Bazı rivayat-ı ehadisiyenin işaratıyla, bazı hadislerin rivayetlerinin, anlatımlarının işaretleriyle ve şu intizam-ı alemin, şu alemin, kainatın düzeninin hikmetiyle, sayısız gaye ve faydasıyla denilebilir ki, bir kısım ecsa-mı camide-i seyyare, Bir kısım cansız gezici cisimler, yıldızlar seyyaratından, gezegenlerinden tut ta yağmur kataratına, damlalarına kadar bir kısım melaikenin, meleklerin sefine ve merakibidirler. Bir kısım meleklerin gemi ve binekleridirler. O melaikeler, o melekler bu seyyarelere, bu gezegenlere izni ilahi ile, Allah'ın izniyle binerler. Alemi şehadeti, yaşadığımız görünen şu varlıklar alemini, kainatı seyredip gezerler ve o merkeplerinin, o bineklerinin tesbihatını, tesbihlerini temsil ederler, gösterirler. Hem denilebilir, bir kısım hayattar, hayat sahibi canlı ecsam cisimler, bir hadis-i şerifte ehli cennet ruhları berzah aleminde, dünya ile ahiret arasındaki alemde yeşil kuşların cevflerine, içlerine girerler ve cennette gezerler diye işaret ettiği tuyurun hudrun, yeşil kuşlar tesmiye edilen, adı verilen cennet kuşlarından tut ta sineklere kadar bir cins ervahın, ruhların tayyareleridir, uçaklarıdır. Onlar bunların içine emri hakla, Allah'ın emriyle girerler. Alemi cismaniyatı, maddi varlıklar alemini, fiziki alemi seyredip o hayattar, o hayatlı canlı cesetlerdeki, bedenlerdeki göz, kulak gibi duygularıyla alemi cismanideki, fiziksel alemdeki, maddi alemdeki mucizat-ı fıtratı, yaratılış mucizelerini temaşa ediyorlar, seyrediyorlar. Tesbihat-ı mahsusalarını, özel tesbihlerini eda ediyorlar, yerine getiriyorlar. İşte nasıl hakikat böyle iktiza ediyor, gerektiriyor. Hikmet, varlıkların yaratılışındaki sayısız gaye ve fayda da aynen öyle iktiza eyliyor, gerektiriyor. Çünkü şu kesafetli, şu yoğun, koyu bulanık ve ruha münasebeti, ruhla ilgisi az olan topraktan ve şu küduretli, bulanık ve nuru hayata münasebeti, hayat nuruna, ışığına ilgisi pek cüz'i olan, çok az olan sudan, mütemadiyen, devamlı olarak hummalı bir faaliyetle, bir çalışmayla, letafetli, Tatlı, sevimli hayatı ve nuraniyetli, nurlu, ışıklı, parlak zevil idraki, idrak sahibi, anlayış sahibi varlıkları halk eden, yaratan Fatır-ı Hakim, sonsuz hikmet sahibi yaratıcı, elbette ruha çok layık, ruha çok uygun ve hayata çok münasip, hayata çok uygun şu nur denizinden ve hatta şu zulmet bahrinden, karanlık denizinden, şu havadan, şu elektrik gibi sair diğer madde-i latifeden, şeffaf maddelerden bir kısım zişuur, şuur sahibi, bilinçli mahlukları, yaratıkları vardır. Hem pek çok, kesretli olarak çokça vardır.